Hoş geldiniz. Ayaklarınıza sağlık.
Eyvallah.
Malatya Tören'in yolunda. Yani diğer belediye ne kadar iş yeri varsa alım satımı, diğer şeyler hepsi kendi. Burada da yolları, ondan sonra çöpleri,
Bir yeri var.
Evet.
Ee, bunun etrafında
Esnafımızın birebir yanına gelip esnafın sorunlarını dinleyen başkanımızdır. Sağ olsun Mehmet Başkan'la görüştüm. Bu e, marangozlara bir yer tahsisi yapılacağını söylemişti. Ben de dedim ki bu marangozlara yer yapılacağı yanında bu bizim kabakçılar, hurdacılar odasına da burada bir yer tahsisi yapılırsa memnun oluruz. Arkadaşlar da böyle bir yer istiyorlar. Bu yüzden kendilerine çok çok teşekkür ediyorum.
tabii defaatle hızarcılar ve kabakçılar sitesiyle ilgili yeni yer tahsisinin yapılması gerektiğini kendileri bizlere ifade etmişti. Geçen hafta tekrar bir görüşme sağladık başkanımızla. Ve inşallah bu yerle ilgili çalışmalarımızı başlattığımızı, bakanlık düzeyinde yazışmaların başladığını ifade etmemize bir beis yok inşallah. Şu anda çalışmalarımıza başladık. Cenab-ı Mevlam nasip ederse sizden de duasıyla yer tahsis noktasını hızlandırıp inşallah yeni yerleri inşallah müjdesini size vermektir. Ama adım atmak başarmanın yüzde altmışıdır, yüzde yetmişidir. Biz bu işin yüzde yetmişini aştığımızı düşünüyorum. İnşallah önümüzdeki süreç içerisinde hep birlikte temelimizi atarız. İnşallah. İnşallah hep birlikte de açılışları yapmak bizlere, sizlere nasip olur. Şimdiden Rabbim hayırlı mübarek eylesin.
Sağ ol başkanım. Gurur veriyoruz Allah razı olsun.